Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte döner hapishanesi çekeceğiz be bayram. Yani <laughs> anlarsınız ya, ama reklam çıkmasa daha iyi olacak. Bitti reklam ve giriyorum. Bir dedi Hamza. Aklıma takıldı vallahi ya. Patatesi kes, patatesi. Şimdi şöyle kes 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 kes. Tam getiriyorum ya. Sen de amma çok istedim biliyorsun değil mi?
Sandviçi ben yiyebilirim.
Yiyebilirim ya. Sen hangi atlayıcını? Sana verenler hayırsız. Zaten. Müşteriye vereceğimsiniz. Müşteriye vereceğimiz sana veriyorum. Ne yapmadım ben? Yani. Şunu ver. Hazırdan para işte ya. Ne buraya geldim. Hmm. Abla çıldırma ya. Abi döner sana verelim. Abla al şunu. Şimdi bu içecekten çektiğimiz ne? Ha, bu da doğal portakal suyu mu anlamadım. Bu içecekten çektiğimiz ne? Doğal portakal suyu mu? Şuna ver. Oliver Kahn adam. Dilenci. Kes biraz bundan lazım zaten bize. Şöyle. Şöyle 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 şöyle. Alalım alalım alalım. Alalım alalım alalım. Alalım alalım alalım. Aldık. Yancı kızma ya. Sen de vereceğiz bugün. Bir gün ama yani. Bugün değil bugün. Bir gün. Ama amma şey yaptın. Paramı ver. Paramı vermezsen sonra kötü olur ha. Abla meyve suyunu da verdik. Çok abarttın ya. Ben diyorum zaten çok abarttılar. Organik meyve suyu. Organik meyve suyu. Organik, organik geldi. Organik geldi. Organik geldi. Organik, orada organik değil. Şunu çıkart. Organik meyve suları. Aa.
Şöyle. Kime verelim? Abiye verelim. Şu abi al. Şunu. Çabuk çabuk çabuk. Çabuk. Çabuk piş piş. üç saniye kaldı. Allah'ım ya. Allah'ım ya. Bir durduruyorum. Buradaki parayı da alacağım. Reklam izleyeceğim. Ben geliyorum reklam izleyip. Reklam bitmek üzere, çok beklerim. İnşallah bitecek. Bitti. Aa, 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 aa. Ne alabiliriz? Ya.
Here's how to play that song for the holidays. Put your third finger on F, then go down to E, then back up to F, and finish on D.
Abicim en azından hızlı geçiyor ya. Neyse geçti.
Sadece rahatlayın, patatesler kendiliğinden kesilir ve kızartma makinesine patates kızartma makineniz yavaş mı? Bunu alın, pişman olmazsınız.
Ha.
Hırsızlıktan koru. Bir müşteri sinirlendiğinde ona bir parça basbousa verin.
Ha. Ha. Ha.
Sinirlerini yatıştırır. Menüye yeni bir öğe ekleyin. İçi et ve ceviz
Bunu alacağım. Bunu bunu bunu.
menüye yeni bir öğe ekleyin.
Abicim fasil diyoruz ya. Abicim ama bu kadar da şey vermezsin ya. Abicim reklam ne zaman bitecek ya? Abicim reklam istemiyoruz. Biz Türk milletiyiz. Hadi yeni güne başlayalım. Allah. Şunu. Şöyle.
Ne istersen.
Şöyle. Şöyle. Kes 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 kes. Kes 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 kes. Tamam. Abla tamam geliyor. Şunu da hazırda beklesin. Abla bir tane istedi, beni şaşırttı. Geliyor. Geliyor. Ablaya ilk ön, ilkten verelim. Abiye. İlk defa kola isteyen bir abi gördüm.
Şöyle. Tam koyamadım ya, onu biliyorum. Abi al. Hakkını helal edeceksin abi ya. Yani ona da. Abi doluyor. Abi abla çok istemişsin ha. Abiye vermek yerine sana mı versem diyeceğim de abi. Daha önce geldi yani. Şöyle. Dilenciye ver. Dilenci çok verdiği için dilenciye veriyorum abiciğim. Sen nereden yanından dilenci çok verdiği için para veriyor bize. Organik diyen, organik dilenci meyvesi geldi. Ya. Abicim. Çocuk sana versem bir şey olmayacak ki. Bir şansı deneyim oldu. Hazır da abi ya. Hazır da hazır da. Hazır da geliyor geliyor. Geliyor abi ya. Abi geliyor geliyor. Laftan anlamıyorsunuz mu ya?
Zevkle.
Daha çok saniyemiz var. Şöyle. Adam tek bir tane döner istiyor. Evet. Abla gel. Abla Allah'ını seviyorsan. Abla. Allah'ını seviyorsan. Ya parayı almadım. Allah'ını seviyorsan dedik o kadar ya. Reklam izlemeyeceğim. Çok oluyor reklam. Git. yedi yüz elli para yapmam gerekiyor. Neyse bize gelişiyor.
Here's how to play that song for the holidays. Put your third finger on F, then go down to E, then back up to F, and finish on G.
Bakın oynamam gereken oyunları yazın, sizi döverim. Yoruma yazacaksınız ya, bu kadar. Yazın ya. Bu kadar ya.
Anlaştık.
Oğlum baga girdi, ne oldu?
Hemen geliyorum.
Hemen geldi dilenci ha. Şaşırttı beni.
Şöyle. Dilencimiz fakültesine gelmiş bulunmaktayız. Şunu da meyve suyu verelim. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu sana soruyorum. Dilenci ne oldu? Öncekinde beni kandırmıştın ama şu an beni kandıramazsın. Hazırlıklı geldim. Sen beni kandıramazsın. Kandil namazı. Bu arada kendinize videoya lan. Abartmayın. Şöyle verelim abi ya. Abi çıldırmaya geldik. Çıldırmana gerek yok yani. Ablam da geldi. Abla geldim geldim. Geldim ablam geldim. Ablam yardımına, yardımına yetiştim ablam. Ablam yardımına getirdim. Abi sana da verdik. Ha, sen düğün istiyorsun? Döner. Ablaya unuttuk ya. Abla unuttuk seni, özür dilerim. Ablaşı unuttuk seni. Ablaşı unuttuk unuttuk. Şöyle verelim. Hoppa. İki tane döner istiyorsun kardeş. Şöyle verelim. Döner istiyorsan. Şöyle. Hemen şöyle yandan yandan. Yandan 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 yandan.
Ne istersen.
Yandan yandan. Yandan yandan abi.
Zevkle.
Yani yandan yandan ya. Yandan yandan hadi hadi. Hızlı piş. Ya. Şuna bak. Parayı topla. Tam günlük birlikte yedi yüz dört para topladık. yüz dört paramız oldu. Ah. Rahatız bugün. Bugün de geçirdik. Aa, yüz on para veriyor. Al. Reklam izleyip geliyorum ben. Uzun gelecek. Neredeyse geldik arkadaşlar. Yani bu biterse geleceğiz.
Arkadaşlar, Star Maker'ı mutlaka denemelisiniz.
Yani.
Şarkı seçmek aşırı kolay.
Abla sus ya.
Her şey düzenli kategorilerde ve binlerce şarkı elinizin altında. Tek dokunuşta kayda girip hemen söylemeye
Abicim abicim. Ha. Oy. Abim geç şurayı, geç geç geç. Abi. Ters çevir. Hırsız açıldı.
Bir müşteri sinirlendiğinde ona bir parça basbousa verin, sinirlerini yatıştırır.
Yok benim buna ihtiyacım.
Menüye yeni bir öğe ekleyin, içi et ve ceviz dolu kızartılmış kibbe.
Kibbe mi?
Döneri kesmek için bir elektrikli makine, döneri otomatik olarak keser.
Ben buna şey. Ben abi. Yani ben bunu almak için uğraşacağım. Birkaç bölüm de olsa almak için uğraşacağım abi. Tek alabileceğim şu bu. Yani almak istedim. Şöyle. Yoksa böyle kesmek zor oluyor yani. Hemen de geliyorlar bunlar.
Anlaştık.
Şöyle. Yandan yandan çizik çizik çizik. Yandan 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 yandan. Yandan çizik çizik. Çizimen çizi çizi. Çizimen çizi. Çizimen kolay kolay. Kolay kolay. Abi al şunu. Seviliyorsun abi. Sen şunu al. Oliver Kahn. Şöyle paraları topla topla. At. Abi al. Şöyle. Hop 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 hop. Işık hızı, ışık hızı. Işık hızı abi. Dilenci de geldi. Abi al şunu. Kız al şunu. Hırsız olduğunu unutmuşum. Kötü soylu hırsız. Kötü soylu. İnşallah soyun tükenir.
Sorun değil.
Seni istemiyorum ki ben ya. Sorun değilmiş. Benim için çok sorun abla yani. Öyle bir şey olmasın da yani benim için çok sorun. Çok sorun oluyor benim için. Lan yeter. Para bırakmamız gerekiyor yani. Abi al. Abi sen de mi aynısından istiyorsun? Bütün kabile toplanmış aynısından istiyor. Kabile de sanki ya. Kabile. Abi al.
Abi seninkileri unuttuk değil mi ya? Sana yetiştirebilirsem yetiştirmeye çalışacağım da. İmkansız gibi. Abla sana yetiştirmem imkansız biliyorum. Şöyle. Şöyle şöyle hemen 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 hemen. M and M's. Kız geldi mi alıyor ya? Geldi mi? Baba gördün mü? Tezgaha koşuyor. Tezgahta para ver çünkü para. Bana para ver, bana para ver. Allah çıkart çıkart. Allah. Dolarsın dört saniye içinde. Ah be. Allah. Ben yine parayı alacağım, reklam izleyerek geliyorum.
Futbolsta ödüllü kulüp başkanlığı yarışına hazır.
Neredeyse geldik sayılar. Sonra. Ortaya tıklayalım.
The day is over. El día ha terminado.
Ne alabiliyorsun onu göster.
T. Train.
Water.
Başladık. Hmm.
Küçük bir cihaz, ekmeğe ihtiyacınız olduğunu gördüğünde size bir tane fırlatır.
Şu an alabiliriz ama.
Hayalim, oyunun büyük bir başarıya ulaşması. En sevdiğin YouTuber'dan döner efsanesini denemesini iste. Senin desteğinle bu hayali birlikte gerçekleştirebiliriz.
Hmm. A- abone ol mu diyorsun?
Dönerin içine biraz nar ekşisi koymak, onu daha da lezzetli yapar.
Bir şey diyorsun da.
Bir alarm hırsızı tespit eder, onu küçük bir cihaz, ekmeğe ihtiyacınız olduğunu gördüğünde size bir tane fırlatır.
Alsak mı?
Bu, dilen, bu dilenci sizden döneri kesmek için bir elektrik döneri o.
Ben bunu alacağım. Kafayı koldum abi.
Ladies and gentlemen, welcome to the Clash Royale Arena. In the red corner, the armored warrior with a
Ama bu video burada bitiyor. Görüşmek üzere. Bay bay.